Herkese merhabalar. Kolektifteki Kova burcu dişilerin, dişillerin e, Aralık ayı enerji okuması için karşınızdayım. Kova burcu dişilleri Aralık ayı boyunca ne gibi enerjiler bekliyor? Nelerle muhatap olacaklar? Hangi konularda uyanmaları gerekiyor? Ve yeni sene onlara ne vaatle geliyor? Bakalım. Güç. Hakiki gücün nefsi ehlileştirildiği iradeye yerleşmek olduğu, gölge yanının da ego çalıştırmak olduğu bu kartın enerjisi, açılımın genel enerjisi aynı zamanda. E, deste enerjisi diyor ki, e, Kova burcu dişiller özgürlük ve devrim sevdasıyla ve bunu bir tanrı edasıyla yapabilme gücüne geldiklerini zannettikleri yerden sağlıksız egolarını e, büyütmesinler. Aksine önce devrimi kendi alanlarında ve kendileriyle yapsınlar ve bu gücün iradesine sağlıklı yerleşsinler diyor. Peki bakalım başka nasıl enerjiler aktif olacakmış Kova burcu dişiller için. Mutlu aile. Hayalini kurdukları, o yuva hissini yaşadık, yaşayacakları, kendilerini ailede, yuvada güvenli, tam ve bütün hissedecekleri bir enerji e, kova dişilleri için aktif ediliyormuş Aralık ayında. Peki kalplerinde varsa partnerleriyle biz alanlarında, yoksa o biz alanını paylaşmayı hayal ettikleri ilişki potansiyelleriyle ilgili kalpleri ne diyor kova dişillerine? Sistem diyor ki kendi hayatının zirvesindesin. Şimdi tam da istediğin yerdesin. Buna uyan. O olmak istediğin yerde bayrağı diktin, becerdin, tamam burası okey. Şimdi bir etrafına bak bakalım. O zirvede, o geniş bakış açısında baktığında kalbin sana ne diyor? Şimdi de ve olmak istediği yerde olan kova dişillerin enerjisi Aralık ayında aktif olacakmış. Peki ilk on gün ne vaat ediyor? İlk on gün özellikle kariyer alanında E, usta oldukları, mahir oldukları konuda e, değerlerinin bilinmediğiyle yüzleşeceği, e, finansal anlamda o emeklerinin karşılığını hak ettikleri gibi alamadıkları bir durumla karşılaşma ihtimalini gösteriyor. Yani para benim ve benim e, sahip olduğum parayla benim istediğimi benim istediğim gibi yapman gerekiyor dercesine direten ve emeklerinin kıymeti bilinmeyen bir durumla karşılaşma ihtimalleri var. Biraz önce balık burcu dişillere de aynı kart enerjisi gelmişti. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı tam da bu zirveye yerleştiğin yerde ve mutlu aileyi istediğin, gücün iradesine yerleştiğin yerde kişisel iyileşmen başlar, şifa burada akar ve sen o yaralarım dediğin yerden sızan ışıklarla mutluluk kapısını açarsın diyor. Fakat bunun için kendi kendine yalan söylemeyi bırak. Samimi ol. İki yüzlü ve manipülatif tavırlarından başkalarına da sergilediğin bu tavırlarınla yüzleş ve buradan vazgeç diyor ilk on günde Aralık ayı. Peki ikinci on günde ne var? Sıfırdan, yeniden, taptaze, bütün tecrübelerin elinde olduğu, ilahi sistemin bütün ışığıyla, güneşiyle yolunu aydınlattığı bir başlangıç enerjisi var. Burada gölge yanlarıyla, kalbindeki, içindeki kendi karanlıklarıyla yüzleşebilen, yüzleştikçe de buradaki şifayla sıfırdan kendini yeniden var etmeye başlayan bir e, enerji aktif kova dişillerinde. Zira zaten ay tanrıçası da dişil enerjinin sağlıklı yükselmesini, iç sesin, sezgilerin yükselmesini, dolayısıyla o güçlü ve iradeli duruşla bilinçaltı korkularıyla yüzleşerek, gölge taraflarıyla yüzleşerek yeni bir başlangıç enerjisini getiriyor ikinci on günde. Gerçekten çok şifa akıyor şu anda buraya. Peki son on gün ne diyor? Ters gelen ay kartı, yani büyük arkanalardan gidiyoruz. Diyor ki, bugüne kadar güvenli konfor alanında önünde bir yol olduğunu bildiğin halde korkularından dolayı sağlıksız dişil ata e, gen hafızası, bilgi hafızasından dolayı o güvenli sınırlardan çıkamayan kova dişilleri artık oradaki e, neden bunların hepsi benim başıma geliyor, bunu bana nasıl yapar sorusunun ısrarla döne döne sorulduğu bu enerjiden çıkıp Artık buradaki hesaplaşmayı bitirmeye ve dolayısıyla da çağların şifacısıyla çağlar boyunca ve kendi hayatında bu bedende yaşadığı hayatı boyunca olan, açılan bütün yaraların şifalanması üzerine bir enerjiyi aktive ediyor. Muhteşem, ılık, sıcak, sevgi dolu bir enerji var şu an burada akan. Peki kalbi de diyor ki sezgileri güçlü bir kadınsın ya da sezgileri güçlü bir kadın tarafından sana rehberlik yapılabilir diyor. E, kolektifteki kova e, dişil enerjisine uyumlanan e, arkadaşlar, burada size destek olan ve size rehberlik eden e, kadın figürlere dikkat edin. Aynı zamanda e, dişil enerjinin de yükselip sez, sezgi gücüyle yükselme ihtimalini de anlatıyor. E, düşünce ve davranışlarını esnetmen gerekiyor diye bir uyarısı da var. Derin bir kavrayış ve idrak için yaşadığın şeyleri, bu gölge yanlarını, bu hilekarlığı, buralarla yüzleşip bu kişisel iyileşme ve mutluluk kapısını aralayıp yeni bir başlangıç için sağlıklı bir şekilde güce yerleşebilmen için e, bu iç rehberliğini e, ve kendini esnetmen üzerine enerjilerini böyle çalıştır diye bir uyarı var son on gün için. Peki e, sistem ne bekliyor kova dişillerinden? Sistemin kova dişillerinden istediği şey nedir? Nasıl bir e, talebi var sistemin? Bir de buna bakalım. Ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı, cennetin davulu ruhunun kulağında çalıyor diyor. Bu e, kova burcu dişillerin bazı ilişki alanlarından, bu ikili ilişkiler olabilir, partnerleriyle, e, kariyerleriyle ilgili olabilir, geçmişten bugüne taşıdıkları aile yaralarıyla ilgili alanlar olabilir. Buralardan gönüllü bir helalleşmeyle uzaklaşmayı anlatır. Yani dünyevi olan ve senin egonu zedeleyen buradaki alandan olan oldu, olana da olmayana da razıyım enerjisiyle helalleş diye bekliyor. Sistemin beklentisi, isteği, talebi bu kova dişillerinden. Peki bunun için yardımı ne? Desteği ne? Sistem nasıl destek olur kova dişillerine diye soralım. Sezgi perileri diyor. Zaten bir önceki kartta da sezgileri gittikçe güçlenmekten bahsettik.
Buradaki helalleşme için, sağlıklı helalleşme için sezgilerini dinle, kendine güven, cevaplar senin içinde. Huzuru, şifayı başka ilişki alanlarında ve başkalarında arama. Bunun şifası da sende, yolu da sende diyor. Ve sana seni uyandırarak kendi şifanın sen olduğunu e, duyuruyoruz diyor sistem. Peki, kolektifteki Kova burcu dişillere şifa olması niyetiyle aldım, kabul ettim.